Neden buradasın?
Sen çağırdın.
Ben çağırmadım. Kafamda bir soru var, onu düşünüyorum. Sence düşündüğün gibi biri misin yoksa insanların seni dışarıdan gördüğü gibi mi?
Hmm. Hmm.
Bence bu soruyu sen bilebilirsin.
Güzel soru.
Aslında insanların beni görmesini istediğim şekilde görünüyorum. Ayrıca bu soruyu cevaplayamam. Ben burada bile değilim.
Hayırlı işler abi.
Oo kardeşim hoş geldin.
Nasılsın?
Eyvallah sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Her şey yolunda mı?
Gayet iyi abi. Ee, elimde bir iş var abi.
Süper. Tamam.
Telefon sürekli resetleniyor. Bunu çözsen çözsen sen çözersin.
Evet abi tam yerine gelmişsin.
Telefon sürekli kendini kapatıyor, açıyor. Ama bir şey de yok.
En sık karşılaşmış olduğumuz problem bu kardeşim.
Al.
Resetliyor değil mi? Logoya geldiği zaman tekrardan başa dönüyor.
Evet.
Tekrardan açılıyor.
Aynen öyle.
Evet. Yapılabilir. Neydi bu? iPhone on bir miydi?
Aynen. iPhone on bir.
Zaten en sık bunlarda karşılaşıyoruz. Artık yazılım desteğini kestikten sonra bu cihazlarda problem çok olmaya başladı. Yaparız. Ortalama maliyetini söyleyeyim ben sana. Normalde biz bunu müşterilerimize bin beş yüz civarında falan yapıyoruz. Ama hani sen kardeşimsin, yabancı değilsin, sana üç bin beş yüz liraya yaparım. Biliyor musun bilmiyorum.
Aynen. Ee, biliyorum biliyorum.
Evet, bir heyecan içindeyiz.
Bir heyecan içindesin.
Sürekli gözlem yapıyoruz işte. İşe geliyorum, bir an önce eve gidiyorum. İşte çocuğun odasıyla uğraşıyoruz. İşte çocuğun bilmem nesiyle uğraşıyoruz. Böyle bir heyecan için içerisindeyiz işte.
Baba olduğunda ilk ne yapacaksın?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Bak buradan söyle.
<laughs>
Baba olduğunda ilk çocuğuna ne yapacaksın?
Muhtemelen yani böyle bir sarılıp koklayacağım. En çok merak ettiğim şey kokusu.
Çocuk kokusu.
Kaç aylık şu an? Hamile.
Şu an dört bitti, beşe giriyoruz.
Oo, yarısı geçmiş.
Yarısı geçti.
Peki ağlayacak mısın doğduğunda? Yani.
Zannetmiyorum, şu an öyle bir duygu içerisinde değilim ama tabii zaman ne gösterir bilmiyorum ki, ilk defa oluyor abi, tecrübe yok. Yaşayacağız, göreceğiz. <laughs>
Telefoncu esnafının söylediği üç yalan.
Tabii şimdi bu çok yalan var da. Mesela şey, ne diyeyim? İşte abi geliyorlar. Diyorlar ki <clears throat> bu kılıfı alacaksın.
Tamam.
Ee, ne kadar? bin yüz lira. Sonra sen bunu almaktan vazgeçiyorsun. Abi işte hani nakit verirsen dokuz yüz lira olur. Yok kardeşim teşekkür ederim falan diyor. Abi tamam tamam gel senin için sana bunu işte beş yüz liraya vereyim.
Tamam.
Ve bunun orijinal olduğunu söylüyorlar. Baktığında anlayabiliyorsun. <laughs> Aynı şekilde şarj aletleri, şarj grupları. Sonra bir de bir takım böyle enteresan yalanları var. Çok esnaf yapıyor bunu da.
Bu birazcık haram yalan ama. Senin bu telefonun iPhone, tamam mı? Burası boş. Doğru mu? Burayı bu şekilde temizleyebiliyorsun.
Tamam. Tamam.
Şarj aletinin buraya girmediğini düşün. Lightning'in buraya girmiyor. İşte sonra işte bir esnafa götürüyorsun. Sonra diyor ki biliyor ama o onu. Ee, senin şarj soketin bozulmuş diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Cebindeki bulunan pislikler buranın içine birikmiş. Bir fiyat veriyor. Sonrasında sen gidiyorsun. Hemen arka tarafa geliyor. Pat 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 burayı temizliyor. Takıyor şarja, bakıyor. Amperi çekiyor, alıyor. Tamam okey diyor. Yaz bana diyor iki bin beş yüz lira.
Of.
Of ya. İşte günah günah.
<laughs>
Haram bro, haram. <laughs>
Ama bir şey diyeyim mi? Bu söylediğinde bayağı spesifik şeyler söyledin.
Evet.
Ben komik bir şeyler söyleyeceksin zannettim. Şu an bildiğin milleti bilinçlendirdin yani.
Bilinçli olsun insanlar zaten.
<laughs> Biraz bilinçlendiler.
Çok çok aptal insan var. Biraz bilinçlensin.
Peki esnaf olarak böyle e, klasik söylediğin ne var böyle müşterilere? Esnafların klasik şeyi. Bize gelişi şu kadar.
Evet.
Gerçekten gelişi o kadar mı?
Değil.
<laughs>
<laughs> Bunu Bodrum halkı da izliyor mu?
Evet yani biraz biraz izlesin.
İzleyecek mi?
Evet evet.
Evet, izlesin. Bizi tercih edin. Biz de gerçekten gelişi neyse onu söylüyoruz yani.
Evet evet onu ben ben şahidim ben şahidim.
<laughs>
Güzel oldu. Tekrar kendini ilginç bir şekilde resetlemeye başlıyor. Bir şey buna kısa devre yapıyor. Benim şeyimce, tezimce. Bir şey buna kısa devre yaptırıyor ve çözemedim ne olduğunu.
Şarjı bittiğinde kapanıyor değil mi direkt? Yani ne oluyor? Onu kapanıyor.
Olay şöyle, o zamanki olayı anlatayım sana. O anakartçı bunu bir şekilde yaptı.
Aha.
O kısa devreyi bir şekilde artık çözmüş bir yerden.
Aha. Aha. Aha.
Sen bunun şarjını bitirmediğin sürece, telefonun pili sıfır olmadığı sürece, kendini kapatmadığı sürece hiçbir zaman resetlemedi. Ne zaman ki şarjını sıfırladık, yanlışlıkla şarja takmayı unuttuk şarjı bitmeden.
Hı hı. Hı hı.
<coughs> Telefon kapandı, açıldı, sonra resetleme tekrar başladı kısa devrede.
Şifre nedir bunun? Bir şifre.